Şimdi altın tarafındaki beklentilerinizi de alayım. Orada da çünkü geçtiğimiz hafta yine rekorların olduğu bir haftayı geride bıraktık.
Evet, altında e, Goldman'ın da aynı şekilde beklentisi üç binde ki üç binlere kadar geldik neredeyse. E, iki bin dokuz yüz otuz dokuzdayız şu an. E, yeni en yükseklerde yapacak. Burada da hatta iki bin yirmi beş yılında altın tarafı bizim için çok önemli olacak demiştik. Altın önderliğinde, sonrasında da gümüş tarafında aynı şekilde. E, emtia tarafı bizim için koruyucu aslında, şöyle bir koruyucu. Ukrayna-Rusya savaşı vardı. Aynı şekilde İsrail tarafında, e, gelişmeler vardı. E, virüs çıktığında aynı şekilde altını tetikliyor veya, e, yurt dışında globalde herhangi bir problem olduğunda veya orada bir, e, verilerimiz farklı geldiğini, beklenenin üzerinde, beklenenin üzerinde ve, e, global çapta da bir kriz olduğunda bu krizlerden en iyi beslenen kıs-, kısım, e, altın tarafı oluyor ve en yüksek hacimde altın tarafında. O yüzden altın bence hala çok önemli ve piyasadaki belirsizlikler, enflasyon verileri, e, hala yüksek geliyor. Bu yüksek gelmesi altın tarafına güvenli liman olarak tekrar gündemimize getiriyor bizim de. Uzun vadede de kurumların gündeminde ve en önemli birim olarak karşımıza çıkıyor. E, bunun yanında biliyorsunuz Trump'ın politikaları, ticaret politikaları, bunların belirsizlikleri vardı. Bunlar da tabii ki tetiklemişti. Ancak her zaman için güvenli liman olarak gördüğümüz altın, e, hareketine devam ediyor ve trendi hala yukarıda gözüküyor. üç bin iki yüzlere doğru da bir eğilim beklentim var o tarafta. Teknik anlamda da baktığımda iki bin yedi yüz elli dolar seviyesinin üzerinde kaldığımız sürece daha iştahlı bir ons altın görebiliriz. Ancak altındaki eğilimlerde de haftalık kapanışlarımızı izlememiz gerekiyor. E, altın daha çok geleneksel olarak enflasyona karşı bir hedge aracı olarak görülüyor. Burada da jeopolitik risklerden, ekonomik belirsizliklerden, e, arınmış bir şekilde ilerliyoruz aslında bu tarafta. Merkez bankalarının da aynı şekilde ki bizim tarafta da altın rezervlerini arttırma eğilimi vardı. Uzun vadede değer kazanmasını destekleyebilir diye düşünüyorum.
Şimdi ben bakıyorum iki bin yirmi dört sonundan bu yana getiriler grafiği var önümde. En çok gümüş kazandırmış yüzde on dörtte. Sonra DAX endeksi yüzde on iki nokta bir ve altın yüzde on iki ile geliyor. Sonra Eurostoxx yüzde on bir buçuk ve de e, gelişen piyasalar M S C I e, orada da beş nokta üçlük bir e, kazanç olduğu dikkat e, çekiyor. Ne dersiniz? Bu nasıl değişebilir önümüzdeki dönemde sizce? Neler öne çıkabilir?
Aslında şöyle, ben yine gümüşün, e, bu sene ön planda olacağını düşünüyorum. Çünkü bunun sebebi de şu, e, gümüş rezervlerinin, gümüşün çıkarma maliyeti çok yükselmişti. E, çok yükseldiği için bu maliyette aynı zamanda e, buradaki rafineriler kapanıyor veya raf-, az rafineri görüyoruz. Az rafineri gördüğümüz yerde de daha az gümüş çık-, çıkıyor. Bu daha az gümüş çıktığında da tabii ki daha değerli hale geliyor. Altındaki gibi sınırlı bir altın, sınırlı bir gümüş var dünya üzerinde ve bu sınırlı gümüşten daha az çıkmaya başlıyor artık. Bu sebeple biraz daha değerleniyor. Temel anlamda baktığımda açıkçası bu benim için önemli bir veri. Ee, ancak teknik anlamda da baktığımda gümüş tarafındaki ivmeler devam ediyor ve daha hareketli bir, e, emtia görmüş oluyoruz bu tarafta. Bazen bakıyoruz altın tarafında yüzde bir buçukluk, ikilik hareket oluyorken gümüşte yüzde üçlük, üç buçukluk hareketler görebiliyoruz. Daha sığ bir piyasası var. Ee, ancak bu tarafta da hareketler daha sert olabiliyor ve, e, burada da bizim likidi, likidite seven ve hareket volatilite seven yatırımcılarımız için biraz da, e, işlevsel oluyor gümüş. Çünkü altındaki hareketler kısa vadede çok fazla kazandırmıyor veya çok fazla zarar ettirmiyor. Evet, bizi koruyor. Ancak portföylerimizde altın bulunduğu kadar biraz da gümüşe yer vermek faydalı diye düşünüyorum. Çünkü iki bin yirmi beş yılında da bence gümüş tarafındaki volatilite altından daha hareketli olacak.
Evet. Ee, peki şimdi burada Amer- Almanya'nın da birazcık, çünkü DAX ikinci sırada on iki nokta bir. Bir dakikamız varmış ama e, onu bir kısaca değerlendirmesini alayım. Çünkü hani orada sıkıntı olmasına rağmen endeks yükseldi. Yani Almanya'nın ekonomisi sıkıntılı olmasına rağmen.
Evet. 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 Almanya'da genel anlamda zaten bu sanayi verileri vesaire kötü gelmişti. Ancak endeks tarafında yükseliş devam ediyor ve bu trendi yakaladıkları sürece bir sorunumuz yok gibi gözüküyor. Yani burada, e, bence trendimiz hala devam ediyor Almanya, Almanya tarafında. Ancak yani Euro tarafındaki bozulmalar, Avrupa tarafındaki bozulmalar olmadığı sürece ben de burada da artık, e, piyasa kabullenmiş gibi duruyor. Buradaki sanayi verileri, P M I verileri çok da işlevsel olmuyor gibi gözüküyor. O yüzden çok, e, net böyle aşırı veriler gelmediği sürece D A X'teki yükseliş devam edebilir. Ancak desteğimizin altına sert kırılımlar görüp biraz daha sanayi tarafındaki verilerde bozulma görürsek
Süremiz bitmiş bu arada. Süremiz dolmuş.
tamamdır. Ee,
Son bir cümleyi alayım.
D A X tarafında da aynı şekilde desteğin altında eğilimler görürsek biraz daha, e, realize ed-, edilecek pozisyonlar karşımıza çıkabilir.
Çok teşekkür ediyoruz Anıl Şiriner. Kolay gelsin diyoruz size de. İyi haftalar diliyoruz.